Kızılırmak Nehri Türkiye topraklarından doğarak yine Türkiye topraklarından denize dökülen en uzun akarsudur. Uzunluğu bin üç yüz elli beş kilometredir. Başlıca kolları Deliceırmak, Devrez ve Gökırmak'tır. Kızılırmak, İç Anadolu'nun kuzeydoğusundaki Sivas ili İmranlı ilçesi yakınlarındaki Kızıldağ'ın güney yamaçlarından doğar ve sırasıyla Sivas, Kayseri, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Ankara, Çankırı, Çorum ve Samsun illerinden geçerken çok sayıda dere ve çayın sularını toplayarak Bafra Burnu'ndan Karadeniz'e ulaşır. Yağmur ve kar sularıyla beslenen Kızılırmak Nehri'nin rejimi düzensizdir. Temmuz ve Şubat arasında düşük su düzeyinde akan nehir, Mart ayında hızla kabarmaya başlar ve Nisan ayında en yüksek su düzeyine ulaşır. Ortalama debisi saniyede yüz seksen dört metreküptür. Kızılırmak, birçok çeltik tarlasını suladığı gibi üzerine birçok baraj da yapılmıştır. Kızılırmak ülkemizin en önemli can damarlarındandır. on bir şehir ve kırk beş ilçeye hayat vermektedir. Bereketli ovaların hayat kaynağıdır. Kaynağının çıktığı Kızıldağ'a en yakın köy, İmranlı ilçesi Kuzköy'dür. Bölgeye hakim olan kırmızı toprak ve killerden dolayı nehir birçok yerde kızıl akmakta ve Kızılırmak ismini buradan almaktadır.